Kimi insanlar vardır, hayatımızdan bedenen ayrılsa da her daim ölümsüzdür. Zübeyde Hanım da böyle bir şahsiyettir. Kendisini saygıyla, şükranla, minnetle, özlemle anıyoruz.
İzmir, Gazi Mustafa Kemal'in bu ülkeye emanet ettiği Cumhuriyet ve devrimlerini nasıl ki büyük bir hassasiyetle koruyorsa, Atatürk'ümüzün İzmir Karşıyaka'ya emanet ettiği annesi Zübeyde Hanım'ı da büyük bir onurla bağrımızda taşımanın gururunu yaşıyoruz. Aramızdan ayrılışının doksan sekizinci yılında Zübeyde Hanım'ı saygı ve minnetle anıyor. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında ülkemizi demokrasiye, refaha ve muasır medeniyetler seviyesine taşımak için Atatürk ve tüm kahramanlarımızın yolunu takip edeceğimizi bir kez daha vurgulamak istiyorum.